Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir o, e, bunun oyunun adı neydi ya? Hmm, ya oyunun adını unuttum ama neyse. Evet arkadaşlar, bu oyundan size çekilişler yapacağım. Nasıl çekiliş biliyor musun? Ay, çekiliş diyorum. Dağıtım. Nasıl dağıtım? Şu gördüğünüz Void Bed'lerin hepsini üçer Discord sunucuma gelin ya da e, yorumlarda Discord sunucuma gelin. E, şey Discord sunucumda e, e, ne derler? Heh, dağıtım diye bir yer olacak. Oraya şey dediğim şey adınızı yazın. My Roblox adınızı. Ona göre de işte e, dağıtım yapacağım. Bunun süresi petler bitene kadar. E, yo, eğer girmeyecekse, giremezsiniz de ya da gir, girmeyecekseniz de yorumlara gelin. E, Roblox adınızı atın. Ben arkadaş atacağım. Arkadaşlık. O yüzden öyle yaparım. Hatta göstereyim size e, Roblox adımı. Şu Emiron K S değil. Şuradaki D S F J K D C. Hmm, ben bunu yorumlara da koyarım. Ee, siz, siz ben ama size arkadaşlık <laughs> diyeceğim. Onu unutmayın. Ben çünkü çok istek alıyorum. İstekleri de bir ara göstereyim. Siliyorum ama şu anlık. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Dediğimi unutmayın.